Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuzun doğum günüydü ve doğum gününü bir mekanda annesi ve arkadaşlarıyla birlikte kutladı. İşte sizler için doğum günü partisinden muhteşem görüntüler, yepyeni kareler videomuzda. Doğum günü çıkışı ise gazeteciler Afra Saraçoğlu'nu bekliyordu ve muhteşem bir röportaj yaptılar. Bir sonraki videomuzda röportajın tamamını da sizlerle paylaşacağız. Afra Saraçoğlu'nun yeni projeleri ile ilgili konuşması, aşk hayatından olan soruları yanıtlaması röportajda bilinecek arkadaşlar. Eğer sizler de merak ediyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.